Evet değerli engelsizandroid nokta com takipçileri, yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bu videomuzda sizlerle birkaç gün önce gelen Google Chrome'daki bu sayfayı dinle özelliğine bakacağız. Nedir bu özellik? Bir web sitesinde açtığımız yazıyı okumak yerine hızlıca e, Google metin okumanın seslerinden birisinin e, bize Google Chrome üzerinden seslendirmesini sağlayabiliyoruz. Yani bir nevi yazıyı okuma zahmetinden kurtuluyoruz. E, dinlememizi sağlayan bir özellik. Bunun ayarlarını nasıl yapılandırıyoruz? İşte e, ilk başta biliyorsunuz bu sayfayı dinle dediğiniz zaman e, sabit bir ses geliyor. Bu sesleri değiştirebiliyor muyuz? Yazıyı hızlandırabiliyor muyuz vesaire. Sizlerle kısaca buna bakacağız. Şimdi Engelsiz Android'de bir yazı açık burada. Hangi yazı açık bir bakalım.
Site bilgilerini görüntüle bağla. Engelsiz yeni sekme. Sekme değiştir. Google Chrome öz içeriğe atla bağlantı. Başlıklar. WhatsApp'ta sohbetleri kilitleme ve gizleme rehberi başlık bir.
WhatsApp'ta sohbetleri kilitleme ve gizleme rehberi açık. Şimdi bu yazıyı iki saat böyle okumaktansa
WhatsApp'ta sohbetleri kilitleme, sohbetleri kilitleme başlık iki.
nasıl e, dinleyeceğiz ona bakacağız.
Varsayılan.
Şimdi buraya dokunuyorum.
Ana sayfayı aç düğme.
Buradan sağ fiske yaparak gidiyorum.
Site bilgi engelsiz an yeni sekme düğme. Sekme değiştir. Google Chrome'u özelleştirin ve kontrol edin düğme.
Google Chrome'u özelleştirin veya kontrol edin seçeneği var burada. Ee, bazı Google Chrome kullanıcılarında diğer seçenekler de olabilir. Gerçi değişti artık çoğu cihazda bu da. Şimdi buraya tıklıyorum.
Pop-up penceresi. İleri düğme geç. Diğer işaret indir düğme. Sayfa bilgi yenile düğme. Yeni sekme. Yeni gizli sekme geçmiş. Tarama verileriniz indirilenler. Diğer işaretleri. Son sekmeler. Paylaş. Paylaşım yöntemi. Sayfada bul. Çevir. Bu sayfayı dinleyin.
Bu sayfayı dinleyin. Tıklıyorum buna.
Chrome.
WhatsApp'ta sohbetleri kilitleme ve gizleme rehberi.
Medya altı altı yetmiş üç.
Engelsiz Android tarafından yayınlandı. WhatsApp'ta sohbetleri kilitleme ve gizleme rehberi.
Ana sayfayı aç düğme. Site bilgilerini görüntüle bağlantı güvenli.
Sohbetleri kilitleme. Sohbetleri kilitlemek, sohbetlerinize yalnızca parmak izi veya yüz tanıma gibi biyometrik doğrulama ile erişilebilmesini
Engel yeni sek sekme Google Chrome WhatsApp duraklat düğme. Oynat.
Şimdi şu butonun
WhatsApp Google Chrome'u özelleştirin ve kontrol edin düğme.
hemen sağ tarafında oluyor. Bakın.
WhatsApp'ta sohbetleri kilitleme ve gizleme rehberi engelsiz Android. Oynat düğme. Çok parmaklı hareketler dev ekran karartma devre dışı.
Görüntü kapalıymış. Açtım görüntüyü de.
WhatsApp oynat düğme.
Şimdi burada oynat butonu var.
sağlar.
Duraklat.
Sohbetlerinizi kilitlemek, telefonunu
Oynat.
Buradan devam edebiliyorsunuz. Şimdi ben bunu hızlandırdım. Ee, nasıl hızlandırdım? Bu menüye nasıl geldim onu göstereceğim. Bir kere sol fiske yapıyorum.
WhatsApp'ta sohbetleri kilitleme ve gizleme rehberi engelsiz Android.
Buraya çift dokunup basılı tuttuğum anda sonra bıraktım.
Bu sayfayı dinle oynatıcısı. Kapatmak için aşağı kaydırın.
Bu sayfayı dinle oynatıcısı açıldı. Şimdi burada sağ fiske yapıyorum.
Chrome şu anda oynatıyor. WhatsApp'ta sohbetleri kilitleme ve gizleme rehberi. Engelsiz Android. İleri geri oynatma ilerleme. on sekiz kaydırıcı. Hızı bir virgül beş kat artırın azaltın.
Hızı arttırın ya da azaltın. Buraya tıkladığım zaman
Bu sayfa bu sayfayı din oynatma hızı menü geri düğme. sıfır virgül beş x seçili değil.
gördüğünüz gibi
sıfır virgül sekiz x seçili değil. bir x seçili değil.
mesela bir x'i seçtim.
bir virgül iki X, bir X, sıfır bir, sıfır bir, geri düğme.
Buradan geri çıkıyorum.
Bu sayfa, bu sayfayı dinle oyun, ana sayfayı, site bir, engel, yeni sekme, engel, site, ana sayfa, diğer seçenek, on saniye ileri sağ, oynat düğme.
Oynat diyorum.
Duraklat.
Kilitliyken bile sohbetlerinizin korunmasına yardımcı olur. Yıldız yıldız adımlar. WhatsApp'ı açın ve kilitlemek istediğin
Oynat.
Gördüğünüz gibi yavaşlatıldı. Peki sesi nasıl değiştireceğim? Bir kere sağ fiske yapıyorum.
on saniye ileri sağ düğme.
Bir daha yapıyorum.
Diğer seçenekler düğme.
Diğer seçeneklere tıklayıp
Bu sayfa, bu sayfayı din, seçenekler geri düğme. Ses genişlet.
ses genişlet dediği yere çift dokunup açıyorum bu menüyü.
Bu sayfa, bu sayfayı din, ses menüsü, geri düğme.
Bakın burada sesler var.
Türkçe, Türkiye, Bulut Pes, Fuzulu seçili değil.
Bulut Pes huzurlu seçili değil. Bu sesin hangi ses olduğunu anlamak istiyorsanız bir kere sağ fiske yapıp oynat diyorsunuz.
Oynat bulut düğme.
Zaten burada da bize tarif ediyor. Bakın.
Web sayfalarınızı sesli okuması için seçebileceğiniz sesleri burada bulabilirsiniz. Bu sesi beğendiyseniz ve kullanmaya devam etmemi istiyorsanız sesin adına dokunmanız yeterli.
Yani bu sesi işaretleyin diyor.
Türkçe, Türkiye, Bulut Pes, Fuzulu seçili değil.
Mesela Bulut Pes hızır, e, huzurlu diyor. Bunu işaretlerseniz bu sesi kullanmış oluyorsunuz. Diğer seslere bakalım.
Oynat, vadi orta perde, sakin seçili değil.
Vadi orta perde sakin. Yine sağ fiske yapıyorum.
Oynat vadi düğme.
Oynat diyorum.
Web sayfalarınızı sesli okuması için seçebileceğiniz sesleri burada bulabilirsiniz. Bu sesi beğendiyseniz
Göl orta perde, oynat göl düğme.
Web sayfalarınızı sesli okuması
Gördüğünüz gibi.
Hava orta, oynat hava düğme.
için seçebile Web sayfalarınızı sesli okuması için.
Sahil, oynat sahil düğme.
web sayfalarınızı sesli okuması için seçebileceğiniz sesleri burada bulabilirsiniz.
Ses menüsü, kapatmak için duraklat, sahil, oynat hava, hava orta, oynat göl düğme, göl orta, oynat vadi, vadi orta perde, oynat bulut düğme.
Bu sesi beğendiyseniz ve kullan.
Web sayfalarınızı sesli okuması için seçebileceğiniz sesleri
Türkçe, Türkiye, Bulut Pes, Fuzulu seçil, geri düğme. Bu sayfa, bu sayfayı dinle oynatıcısı tam ekranda açıldı.
Geri dedim, kapandı.
Seçenekler menüsü, kapatmak için aşağı kaydırın. Oynatıcıyı kapat, düğme, oynat düğme.
Oynat diyorum.
Duraklat.
dediğiniz sohbeti bulun. Sohbetin üzerine uzun basın veya sola kaydırın.
Oynat.
Gördüğünüz gibi bu şekilde kullanabiliyorsunuz arkadaşlar.
WhatsApp'ta metni vurgula ve otomatik kaydır seçili. Ses genişlet. Geri düğme.
Buradan geri çıktım.
Bu sayfa, bu sayfayı dinle oy, ana sayfayı diğer seç, on saat oynat düğme.
Bu sayfayı dinle özelliğini bu şekilde kullanabilirsiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Yepyeni bir videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.